Esselamu Aleyküm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli dinleyici arkadaşlar, bugün El-Akaidun Nesefiye adlı eserimizde son dersimizi işleyeceğiz inşallah. İmamet bahsinde kalmıştık en son. Vel muslimune la budde lehum min imamin. Müslümanlara, Müslümanlar için muhakkak bir imam gerekir. Onların bir imamının olması kaçınılmazdır. Niçin peki bir imam gereklidir? لِيَقُومَ بِتَنْفِيذِ أَحْكَامِهِمْ. Burada imamın görevlerini anlatıyor. Kendi aralarındaki hükümleri ve sosyal hayatın kurallarının tatbik edilmesi için ve ikameti hududihim ve işlenen işte hırsızlık gibi, işte cinayet gibi suçların e, suçların İslam ahkamına göre cezalarının tatbik edilmesi, yerine getirilmesi için ve seddi thuğurihim ve sınır, sınır hatlarının, İslam coğrafyasının ya da işte sahip olduğu alanın sınır bölgelerini e, korumak için ve tecihizi cuyuşihim ve Müslümanların ordusunu, askerlerini donatmak için ve ahzi sadakatihim ve Müslümanların güvenini, sadakatini kazanmak için ve kahril mutagallibeti vel mutalassisati. E, mutegallib arkadaşlar e, despot, zorba demek. Mutalassisati sinsice yanaşan, gerçek yüzünü göstermeyen, e, adeta casusluk yapan anlamlarına e, gelir. E, dolayısıyla mana şöyle olur. Despotluk yapan ve sinsice yaklaşanları bozguna uğratmak için ve kutta'i tariki, bir de yol kesicileri, eşkıyaları yenmek, bozguna uğratmak için ve ikametil cuma'i vel a'yadi, cuma namazlarını ve bayram namazlarını kıldırmak için ve Kat'il munazaati el vaki'ati beynel ibad. Buradaki el munazaat ve el vaki'a kelimeleri arasında gelen virgül yanlış olmuş. O sıfat tamlaması çünkü. Dolayısıyla tercüme şöyle, şöyle olmalı. Vatandaşlar arasında meydana gelen çekişmeleri yok etmek için. Ve kabûli şehâdâti el kâimeti alel hukuk, yargı yargı e, konularında e, yapılan şahitliklerin kabul edilmesi için ve tezvici sıgari ve sagairi ellezine la evliyâe lehum. Anne babası e, olmayan ve ayrıca e, bir velisi, yani bakımını üstlenecek, rehberlik yapacak, işte amcası, dayısı gibi velisi olmayan genç kızlar ve delikanlıları evlendirmek için ve kısmetil ganaimi ve ganimetleri paylamak için, paylaştırmak için ve nahvi zalike ve bunlara benzer e, hususlarda önderlik yapması için e, muhakkak bir imamın olması gerekir. Sümme yenbeği, sonra gerekir en yekûnel imâmu zahiran. Ayrıca imamın görünür olması, bilinir olması gerekir. La muhtafiyen, gizli olmaması. Ve la muntaziran, bekleyen olmaması gerekir. Yani beklenilen bir imam, gizli bir imam olamaz. Ömer en-Nesefi bu cümleyle İmamiye Şiasının imamet e, tasavvuruna e, dair bir e, reddiye sunmuştur. Onların o anlayışını benimsemediğini ortaya koymuştur. Ve yekune olması gerekir min Kureyş'in. İmamın Kureyş'ten olması gerekir. Peki buna e, bu niçin böyle bir kanaate varıyor? Çünkü şöyle bir e, rivayet geliyor e, Hazreti Peygamber'den: El eimmetu min Kureyş'in. İmamlar Kureyş'tendir. Bu rivayete dayanarak imamın Kureyş'ten olması gerektiğini savunmuş Ömer en-Nesefi. Ama bu konu muhtelefun fih bir konudur. Yani tartışmanın yaşandığı, ihtilafın olduğu bir konudur. وَلَا يَجُوزُ مِنْ غَيْرِهِمْ. Kureyş'in dışındakilerin imam olması caiz değildir diyor. وَلَا يَخْتَصُ بِبَنِ هَاشِمٍ وَاَوْلَادِ عَلِيٍّ radıyallahu anhu. Kureyş'ten olması gerekir fakat e, Haşimilerden olması veya Hazreti Ali'nin soyundan gelmesi bir zorunluluk değildir. Yani bu bir şart değildir diyor.
وَلَا يُشْتَرَطُ فِي الْاِمَامِ اَنْ يَكُونَ مَعْصُومًا. İmamın masum olması şartı asla aranmaz. Bir imamın ismet sıfatına sahip olacağı gibi bir şart söz konusu değildir. Burada yine Şia'nın imamet anlayışına bir reddiye vardı. Çünkü onlar imamlarını masum görüyorlardı. Dolayısıyla Ömer en-Nesefi burada Şia'nın bu tasavvuruna katılmadığını, bu inancına katılmadığını ifade etmiştir. وَلَا اَنْ يَكُونَ أَفْضَلَ مِنْ اَهْلِ زَمَانِهِ. Ayrıca imamın kendi döneminde en faziletli insan olması şartı da söz konusu değildir. وَيُشْتَرَطُ اَنْ يَكُونَ مِنْ اَهْلِ الْوِلَايَةِ الْمُطْلَقَةِ الْكَامِلَةِ. İmamın e, vilayet ehli, yani vilayet ehli dediğimiz yönetim erkine e, gelebilecek vasıfları donanıma sahip olması, o yeterliliğe sahip olması. Nedir? Mesela İslam uleması ne demiştir? İşte e, Müslüman olması, e, hür olması, akıl baliğ olması gibi e, bir e, erkek olması, mesela o da e, özellikler arasında zikrediliyor. Bu vasıflara sahip e, olmak e, olmanın yanı sıra isen siyaset sahasında birikime sahip olması lazım. Siyasi tecrübesinin olması ya da birikimin işte bu sahada, bu alanda kendini yetiştirmiş olması kadiren ala tenfizil ahkami ve hafzi hududi daril İslam ve istihlasi hakkil mazlum mazlumi minez zalim. Burası hep kadirene bağlıdır. Yani neye güç yetirebilmesi lazım? Siyasi birikimin yanı sıra hükümleri tatbik etmesi, uygulaması. Darul İslam denilen e, coğrafyanın sınırlarını koruması ve zalim tarafından gasp edilen mazlumun hakkının zalimden tekrar alınmasına güç yetirebilecek kadar bir güce sahip olması şartı aranır diyor. وَلَا يَنْعَزِلُ الْاِمَامُ بِالْفِسْقِ وَالْجَوْرِ. İmam azledilmez. Ne sebebiyle? Bil fıskı, günahları, bir takım gayri ahlaki tutumları sergilemesi vel cevri ve zulmü sebebiyle. Yani Müslüman olduğu halde e, günahkar olması ve zulmetmesi sebebiyle azledilemez. وَتَجُوزُ الصَّلَاةُ خَلْفَ كُلِّ بَرٍّ وَفَاجِرٍ.
Ee, iyi ve günahkar, ahlaki olmayan davranışlar sergileyen ancak Müslüman olan herkesin arkasında namaz kılınması caizdir. Bunu niye söylüyor? Çünkü böyle bir imamın arkasında namaz kılmak caiz midir? Bu imamın namaz kıldırması caiz midir, değil midir? Tartışması söz konusu olduğu için. Ömer Nesefi diyor ki bunların arkasında namaz kılınması caizdir. Ve yusalla kılınır ala kulli berrin ve facirin, iyi olan ve e, facir olan, yani günahkar olan, gayri ahlaki davranışlar sergileyen fakat Müslüman olan, yani bunlar Müslümansa e, cenaze namazları kılınır diyor. Ve yukeffu an zikri sahabeti illa bi hayrin. Sahabe hakkında hayırdan başka herhangi bir şey söylemekten geri dururuz diyor. Sadece hayırlarını yad ederiz diyor Ömer Nesefi. Ve neşhedü bil cenneti lil aşaratil ellezine beşşerahumun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem bil cennet. Allah Resulü'nün cennet ile müjdelemiş olduğu aşere-i mübeşşerenin cennette olduklarına, cennete gideceklerine şahitlik ederiz. Ve nera el mesha alel huffeyni fil hadri ve seferi. Gerek mukim olsun, gerek seferi olsun, bir kişinin e, mesler üzerine mes etmesini caiz görüyoruz, diyor Ömer Nesefi. O dönemde bunlar tartışma konusudur. Ee, Ömer Nesefi tercihini zikretmiş oluyor. وَلَا نُحَرِّمُ نَبِيذَ التَّمْرِ. Bu da mesela tartışma konulardan birisi o dönemde. E, hurmadan üretilen içecek, içeceği biz haram görmüyoruz. وَلَا يَبْلُغُ وَلِيٌّ دَرَجَةَ الْاَنْبِيَاءِ aslan. Hiçbir veli asla peygamberler seviyesine ulaşmaz. وَلَا يَسِلُ الْعَبْدُ اِلَى حَيْثُ يَسْقُطُ عَنْهُ الْأَمْرُ وَالنَّهْيُ. Kul hiçbir zaman şer'i emir ve nehilerin kendisinden sakıt olacağı bir seviyeye ulaşamaz. Yani bir kul benden namaz, oruç sakıt olduğu gibi bir iddiada bulunamaz. Böyle bir seviyeye erişemez asla. Bunu iddia edenlere de itibar edilmez. وَالنُّصُوصُ تُحْمَلُ عَلَى ظَوَاهِرِهَا. Ayet ve hadisler Zahir lafızlarına hamledilirler, yorumlanırlar. Yani kendi sözlük anlamlarından veyahut da dil bilimsel e, e, yönü gözetilerek ancak ne yapılır? Ancak e, mana verilebilir. Zaten tevil, e, bir nasın tevil edilebilmesi için muhakkak akıl, ya akli, işte nakli veyahut da lugavi bir delile dayanmak, dayandırmak e, gerekir. Bunlardan en az bir tanesinin olması mümkün, e, zorunludur. Aksi halde o e, tevil zaten itibar edilmeyen bir tevildir. وَالْعُدُولُ عَنْهَا اِلَى مَعَانٍ يَدَّعِيهَا اَهْلُ الْبَاطِنِ. Nasların zahirlerini terk ederek, demin zikrettiğimiz boyutları, hususları terk ederek batınilerin iddia ettiği manalara yönelmek ilhadun, inkar etmektir, dinden çıkmaktır. Tabi bu müteşabihlerle ilgili husustur. Müteşabihlere nasıl anlam verilebilir e, konusuyla ilgilidir. E, bu işin ciddiyetini ortaya koymak için Ömer en-Nesefi kendi görüşünü bu şekilde zikretmiştir. Varadun nususi, nasların reddedilmesi, inkar edilmesi kufrun, küfürdür. Vastihlalul ma'siyeti, büyük olsun küçük olsun Allah ve Resulü tarafından günah kabul edilen, Allah'a ve Allah'a isyan olarak kabul edilen e, hususların ya da amellerin, işte günahların helal kabul edilmesi vel istihanetu biha ve bunların hafife alınması, günahların basite alınması, umursanmaması kufrun, küfürdür. Vel istihza'u ale şeriati, şeriat ile alay etmek, dalga geçmek küfrün, küfürdür. Vel ye'su minallahi teala küfrün, Allah'tan ümidini kesmek, Allah yokmuş gibi e, inanmak küfürdür. Zira Allah-u Teala ayette ne diyordu? E, ancak kafirler Allah'tan ümidini keserler şeklinde ayete dayanarak bunu e, ifade etmiştir büyük ihtimal Ömer en-Nesefi. Vel emnu min azabillahi, Allah'ın azabından emin olmak küfürdür. Ve tasdikul kahini bima yukhbiruhu anil gaybi, bir kahinin gayba dair haber verdiği e, hususları tasdik etmek, bunu onaylamak, benimsemek, kabul etmek Kalben bunu tasdik etmek kufru, kufrun küfürdür. Vel ma'dumu leyse bi şeyin. Ma'duma şey denir mi denmez mi tartışması vardır kelamcılar arasında. Genelde şey kavramı vücut, vücudu olan, yani varlık sahasında olan şeyler için kullanılmıştır. Ama ma'dum için ma'duma şey denir mi denmez mi? Bu konuda Ömer Nesefi ma'duma şey denilemeyeceğini ifade etmiştir ve görüşünü bu şekilde ortaya koymuştur. Ve fî duâil ahyâi lil emvât ve sadakatihim anhum. Dirilerin ölüler için yaptığı dualar ve onlar onlar için harcadığı, verdiği sadakalar nef'un lehum, yani lil emvati, ölülere fayda sağlar. Vallahu Teala yucibu ed-da'vat. Yüce Allah duaları icabet eder. Burada kabul eder değil, icabet. Burada icabet kelimesi çok önemlidir. Ayet-i kerimede de bu şekilde. Ud'uni estecib lekum diyor Allahu Teala. Dua edin, duanıza icabet edeyim. İcabet etmek ile kabul etmek farklıdır. İcabet etmek ya kulun istediğinin aynısını vermek, ya daha iyisini vermek, ya da onu vermemek, ya da ahirette bunu vermek şeklinde. Hepsi de icabetin içine girer. Dolayısıyla Allahu Teala bir kulun istediğini dünyada hemen vermemiş olması onun duasına icabet etmediği anlamına gelmemelidir. Bu e, önemli bir husustur. Ve yakdi el hacat, ihtiyaçlarını giderir, kulların ihtiyaçlarını giderir. Ve ma ahbara bihi'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min eşrat-ı sa'a. Allah Resulü'nün kıyamet alametlerine dair zikretmiş olduğu şu hususların her biri min ne gibi? Min huruci deccal ve dabbetil ard ve ye'cuc ve me'cuc. Deccal, Dabbetul arz, Ye'cuc ve Me'cuc gibi mahlukat, mahlukatın ortaya çıkışı, zuhur etmesi ve nuzul İsa aleyhisselam mines-sema, Hazreti İsa'nın gökten inmesi ve tulu'i şemsi min mağribiha, güneşin battığı yerden batıdan doğması E, gibi Allah Resulü'nün kıyamet alametlerine dair haber verdiği hususlar fehuve hakkun. Bunlar haktır. Vel müçtehidu, müçtehid, içtihad eden kişi kad yuhti'u ve kad yusibu. Hata da edebilir, isabet de edebilir. Burada bu cümle şu açıdan önemli. Müçtehitlerin içtihatları nas hükmünde değildir. Dolayısıyla daha ihtiyatlı yaklaşılması ya da işte tercih edilebilecek hususların olduğu, bunlara bir mutlak anlamda nas gibi bir konuma getirilmemesi gerektiğini vurgulamak için önem arz etmektedir bu cümle. وَرُسُلُ الْبَشَرِ أَفْضَلُ مِنْ رُسُلِ الْمَلَائِكَةِ. İnsanların, insanlardan olan peygamberler meleklerin elçilerinden daha faziletlidir. Hani Hazreti İbrahim'e elçiler gitmişti ya meleklerden. İşte sanırım bunu kastediyor. Ee, beşer olan, yani insanlar arasında gelen peygamberlerin onlardan daha faziletli olduğunu ve rusulil mela, burada rusuli değil, burayı düzeltelim arkadaşlar, rusulu şeklinde olması lazım. Çünkü bu iptidayı alalım. Ve rusulu el melaiketi efdalu min ammetil beşer. Meleklerin elçileri de insanların e, genelinden, hepsinden diyebiliriz, daha faziletlidir. Ve ammetul beşeri efdalu min ammetil melaiketi. Burada e, mümin olan insanların hepsi efdalu min ammetil melaiketi, meleklerden daha faziletlidir. Burada Ömer en-Nesefi büyük ihtimal e, Hazreti Adem'in yaratılışını gözünde bulundurarak o hani Allah-u Teala haber verdiği üzere Hazreti Adem'i yarattıktan sonra meleklerin ona secde etmesini emretmişti. Yani hürmet etmesini, saygı duymalarını emretmişti. Ee, buraya dayanarak böyle bir yargıda bulunması mümkündür. Tabi bunlar kendi tercihidir sonuçta. Yani e, bunlar yine de ulema arasında e, muhtelefun fih konulardır. Onu da söyleyeyim, bu son zikretmiş olduğu hususlar. Ama e, peygamberlerin meleklerden daha faziletli olduğu konusunda genel kanaat söz konusudur. Onu diyebilirim. Ömer en-Nesefi'nin de e, zikrettiği gibi bütün bu zikredilen hususlarda Allahu alem, en iyisini Allah bilir.
Böylece biz e, Ömer en-Nesefi'nin El-Akaidun Nesefi adlı eserini tamamlamış olduk Allah'ın yardımıyla. Ee, arkadaşlar başka bir e, eserde görüşmek üzere. Rabbim rahmet eylesin Ömer en-Nesefi'ye ve e, bizlere eserler bırakan bütün ulemaya Rabbim rahmet eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.